Müsaadenizle yanıma alayım.
Dünya Çevre Günü ve Türkiye Çevre Haftası kapsamında Kocaeli Kongre Merkezi'nde çocuklara yönelik birçok farklı etkinlik gerçekleştiriliyor. beş ve dokuz Haziran tarihleri arasında her yıl Dünya Çevre Günü ve Türkiye Çevre Haftası olarak kutlanıyor. Bu kapsamda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi de Kocaeli Kongre Merkezi'nde atölye ve etkinlik çalışmalarının gerçekleştirildiği Çevre Haftası programına ev sahipliği yapıyor. Gün boyu sürecek olan etkinlikler, gerçekleşen açılış programından sonra kapılarını çocuklara açtı.
Atık sularla ilgili olarak ilimizdeki beş yüz yirmi bir bin beş yüz seksen dört gün metreküplük toplam debili atık suların tamamı arıtılarak deşarj edilmekte. İlimizde ayrıca alıcı ortamı arıtılmadan hiçbir atık su deşarj edilmemektedir. Aynı zamanda valiliğimizin Türkiye'ye örnek olacak çalışmaları da bulunmakta. Atık suların yönetimiyle ilgili olarak ilgili atık su taşıyan vidanjörlerin uzaktan takip sistemleriyle izlenmesi projesi bunlardan bir tanesidir. iki bin yirmi dört yılında Ocak-Mayıs tarihleri arasında ise sekiz yüz on iki adet tesisimiz denetlenmiş ve kırk beş tesis uygunsuzluğu tespit edilerek otuz bir milyon altı yüz otuz dokuz bin yedi yüz seksen dokuz T L idari yaptırım kararı uygulanmıştır.
Kendi ilçesinde hocam buyurun lütfen. Ödülünü alan okullarımız lütfen sahnede bir miktar